Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, sizleri sormalı.
Biz daha iyi bir Samsun için yola çıktık. Daha iyi olsun diye.
Allah niyetlerinizi kabul etsin inşallah.
Desteğinizi bekleriz inşallah. Sağ olun.
İnşallah.
Burada özgeçmişimiz var, önceliklerimiz var. Samsun'un problemlerine bakışlarımız var. Değişim zamanıdır diyoruz. Evet. Samsun'a öncü olmaya geldik.
İnşallah.
İnşallah hakkınızda hayırlısı olur.
Hayırlı günler dileriz. Sağ olun. Destek olun bize. İnşallah bir şeyleri değiştirelim. Sağ olun.
İnşallah.
Sağ olun. Çok sağ olun. Hayırlı işleriniz olsun.
Aleykümselam. Cevat abi ne haber?
İyi sen. Senden ne haber ya?
Arsa alışverişi yaptık da ya.
Dünya ne kadar küçük ya. Ha, yaptık yaptık.
<laughs> İyilik abi, sağ ol, sen nasıl?
Ne haber? İyi bak bu, bu sefer bu...
Ben sevindim, iyi dedim. Tanıdığım birisi aday oluyor dedim ya.
Sağ ol, sağ ol.
He, efendim.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Destek olun bize. Bizi bilenler bilmeyenleri anlatsın.
İnşallah.
İsminizi duyduk, isminizi duyduk. Çok iyi bir insan dediler.
Sağ ol.
Gönlümüz sizden yana.
O adam benim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olasın.
İnşaat mühendisiyim ben. Daha iyi bir Samsun için.
Şeyinizi okudum gençliğinizde. Ben İYİ Parti'nin üyesiyim ama Büyükşehir'de oyum sizin.
Ee, okudun mu? Sağ ol. Allah razı olsun.
Yalan yok yani, gerçek.
Teşekkür ederim.
Hiç şüphen olmaz.
Tamam.
Hiç şüphen olmaz.
Bir şeyleri değiştirelim artık.
Değiştireceğiz.
Cafer Usta. Hadi görüşürüz. Sağ ol. Samsun'un derdini, sıkıntısını biliyoruz. Samsun daha iyi şeylere layık.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah'ım inşallah daha güzel olur.
Bir fırsat verin bize.
İnşallah. Ne demek?
Beraber yönetelim. Sağ ol.
Fırsat verilir mi? Yani ne demek yani?
Değişim zamanıdır artık.
Elimizden geleni yapalım.
Sağ ol. Bir şeyleri değiştirelim.
Size sağ olun.
Olur mu hacım?
Yakup abicim. Hayırlı günler.
Hadi bakalım. Sağ ol.
Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık.
Sağ ol.
Çok